Bir kırmızı odamız vardı biliyorsunuz. Evet. Gizem ve Mesut'un kırmızı odasında bakalım neler yaşanmış görelim.
Ben Gizem'in Mesut'la vallahi bir şeyler yaşayacağını düşünüyorum, hissediyorum, his meselesi.
Benim mi? Benimle Mesut mu? Arkadaşlar Bak büyük konuşmak değil benimkisi.
Çok büyük konuştun çünkü.
Bak bu evde her şey olabilir. Ben bunun mantığında, ben ilk geldiğim günden beri aynı şeyi söylüyorum.
Bu karşılıklı olacağını mı düşünüyorsun?
Seninle olmasını Bilmiyorum ama o dedi ya ben asla, ben asla.
Aa, ben öyle karşılıklı bir şey olacağını düşünmüyorum.
Gizem Mesut'a gidecek yani ileride. Çünkü Mesut'u izleyeceksin, bakacaksın düşündüğün gibi değil ve adım atacaksın gibi geliyor bana.
Kırmızı Oda'da senin şu an burada olman, dediğim gibi sadece bir konuşmak, konuşmadan kimseyi hani düşüncelerini almadan ilerlemek istemiyorum.
Şimdi Yaren'le konuşup 3 gün, 4. gün bana gelmen açıkçası bu benim de tarzım olan bir şey değil. Benim de çok hoşuma gidecek bir şey değil. Sadece dediğim gibi tarz olarak birbirimizden farklı olduğumuzu düşünüyorum. Bir de dediğim gibi ben böyle ikilemlerin arasında sırf şu yarışmada bir hafta daha kalayım diye bu ikilemlerde bulunmak da istemiyorum. Tarzım da değil.
Ya bak bu ev gerçekten benim için çok değerli, anladın mı? Ben buradaki vaktimi, zamanımı boşa harcamak istemiyorum.
Tamam,
Burayı değerlendirmek istiyorum.
Doğru.
Kalkıp da ben burada Yaren'le sadece konuşmuşum. Yaren'le hemen bir yola gideyim. Hadi evlenelim. Ben buraya ilk amaçlarımı söyledim.
Bu evde böyle
Ben dedim ki ben buraya doğru bir insan bulursam muhteşem güzel bir birliktelik yaşayıp gerçekten sonunda da evlenmek istiyorum.
yani onu.
Dolayısıyla bu noktada kalkıp da sadece ilk günden Yaren'le evet güzel konuştuk, sohbet ettik vesaire.
Ama, işte
Ama kalkıp da Yaren'le devam edeceğim, diğerlerini tanımayacağım diye bir şey yok.
Tamam.
Lütfen bu algıyı değiştirelim bu evde.
Tamam. Yaren'e de aynı şekilde bana bağırdığın gibi ses tonunun yani yüksek perdeden konuşuyorsun ya.
Yok özür dilerim. Belki şey yaparım.
yüksek perdeden konuşuyorsun. Aynı şekilde anlatman gerekiyor.
Bunun için özür dilerim. Evet.
Çünkü ben Yaren değilim. Sanki Yaren benmişim gibi bana <laughs>
Evet. Yok, şimdi sen kalkıp da ikilem deyince.
Sesin yükselmesinin sebebi reddedilmesi miydi?
Ya bu tabii ki öyle. Şimdi kalkıp da şey var ya hani muhtemelen hayatı boyunca hani hiç ya reddedilmemiş ya böyle bir duygusu yok. Yani haliyle de şimdi ben dedim ki hani aynı şeyde değiliz dedim. Yani ben kendimi dedim uygun görmüyorum. Aynı fotoğraf karesini dedim güzel bulmuyorum dedim.
Seni kırmızı odaya çağırmasındaki en önemli etken beni de kırmızı odaya çağırmasıydı. Yani burada Yaren baskısı var ya adamın üzerinde.
Hı hı.
Bu Yaren baskısını kırmak için Yaren'e yapılanları aynısını sana da yapacak ki Yaren'in özelliği yok arkadaşlar demek isteyecek.
Evet.
Gizem'e şey söylemek istiyorum. Sen bana sana ilk kırmızı odadan geldiğinde şey sormuştum. Hani Yaren yok karşında sormuştum ya. Sen bana bambaşka bir açıklama yaptın.
İşte bak, yok, Hayır.
Bir dakika ama bitmedi.
Pardon.
Burada kırmızı odayı izlediğimde Evet, sen benim sana sorduğum soru gibi Yaren'e demişsin.
Söyleyeyim hemen.
Bu nasıl bir şey?
Bittiyse söyleyeyim hemen.
Ben onu Karşında Yaren yok, Yaren'e bağır bu şekilde demişsin.
Ben orada araya Ben orada iki kere durdurmaya çalışıyorum. Senin muhatabın...
Evet, eksik olan yerler var.
Evet, ben orada iki kere durdurmaya çalışıyorum. Araya girmeye çalışıyorum daha fazla sesi yükselmesin diye. İkisini de durduramıyorum. Tekrar devam ediyor. Ben orada şöyle Yaren değilim ben. Senin bu konuyu konuşman gereken Yaren diyeceğim. Ama araya asla giremiyorum. Yaren diyorum kalıyor. Dedim ki en son zaten senin dedim bu konuyla ilgili muhatabım ben değilim. Yüksek perdeden konuşma. Yaren'le konuşman lazım dedim. Oradaki susturmam gereken iki de araya giriyorum ikidir. Giremiyorum zaten. Tekrar devam ediyor. Ben sana da bağırabilir diye bir şey yok. Bağıramaz kimse. Kimse kimseye bağıramaz.
Evet.
Mesut Bey diyelim yine. Mesut. <laughs> Mesut yanlış anlaşılmaktan çekindiği için ve karşı tarafın onu anlamadığını düşündüğü için biraz üst perdeden konuşmuş. Ama bu bağırma değil. Bu benim için bağırma değil. Kendini ifade edemediğini düşündüğü için sesi yükselmiş. Şu an oluyor yani bu.
Ben ona bağırmıştım, doğru.
Şundan bahsediyorum. Hani Gizem dedi ya akşam eve gittim ağladım ağladım falan.
Bas bas bağır.
Nerede ağladın sen? Buna mı ağladın gerçekten?
Sen buna mı ağladın?
Evet buna yani şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben direkt geliyorum.
Sen orada gayet rahatsın ve gülüyorsun.
Tamam yok hayır saniye.
Neden öyle bir algı yaratıyorsun?
Hayır öyle bir algı yaratıyorsun diye. Ben bu konuşma oluyor bu şekilde yüksek perdeden konuşuluyor vesaire neyse. Ondan sonrasında aşağı iniyorum. Direkt bana sorulan soru bana bağırabilir mi gibi bir şey algılanmış çünkü Yaren öyle algılamış. Direkt bana soru zaten böyle geldi. Dedim ki hayır ben dedim sana da bağırabilir diye söylemiyorum. Kimseye bağıramaz. Kaldı ki zaten onların öncesinde de yüksek perdeden bir konuşma ya da sesli bir konuşmalarına ben şahit olmadım zaten.
Bağırmıyordu.
Ön cümleyi kurabilmem için buna şahit olmam lazımdı.
Yalandan
O da yoktu yani.
İkinci soru da Yaren'e. Sen şimdi bu adam herkesi tanımak istiyor diye niye senin yok duruşunu, algını şey yapıyormuş, bozuyormuş Yaren'in otoritesini?
Öyle bir şey mi dedi?
Öyle bir şey diyor orada.
Söylemiyor ya. Yok yok.
Hayır orada öyle bir şey demiyorum.
Yok yok Yaren hiç öyle bir şey kastetmiyor.
izledin sen?
Çok
Ben orada öyle bir şey söylemiyorum. Diyorum ki Mesut'un Gizem'i çağırmasındaki en önemli etken bu.
Benim kafa gitmiş o zaman.
Hani bakın Yaren'e ayrıcalık yapmıyorum.
Yani-
Ben herkese aynı muameleyi yapıyorum.
Evet, Herkesi
Evet, onu söylüyorum.
Arkadaşlar.
tanıyacağım kelimesinin arkasında durması.
Yani senin onun için özel olduğuna dair bir algının olmasını istemiyor.
Evet.
Algının yaratıldığını düşünüyor ve bunu kırmak için Gizem'i çağırıyor zaten.
Yok hayır zaten ben herkesi tanıyacağım da demiştim. Bu sözünün arkasında durmak da var.
Ha, onun arkasında durmak için yaptı.
Evet.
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 Bir de bağırmamış gerçekten
Ahmet hissediyorum.
Burada zaten kesilen yerler de var zaten.
ya. Bağırmamış yani adam.
Burada bağırmamış.
Yaren'cim sana kıyasla tabii ki bağırmak diyemeyiz buna. Evet.
Evet ama Gizem senin de ses tonun Cansel'e çok yükseldi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Evet çünkü hiç alakası haberi olmayan bir konuyla ilgili çünkü yorum yapıyordu. O yüzden yükseldi.
Ama ses yükselmesine bu kadar ağladım falan diyorsun ya. Orada Mesut sesini
Arkadaşlar ben
Açıklıyor.
Çaba sarf etmiş.
Tamam da ben o gün ağladığımda en son herkes çünkü bambaşka sorularla üzerime geldi. Benim de bir sınırım var. Evde mi? Evden bahsediyorum evet.
Evde ağlayıp geldim.
Arkadaşlar geldi, hatırlamıyor musunuz?
Ama Mesut bana bağırdı, ağladım.
Hepiniz bir şey söylemediniz mi?
Ev üzerine geldiği için ağlamış şimdi de.
Ev üzerime mi geldi?
Mesut bana bağırdığı için ağladım gece
Ne ev üzerime geldi? Cansel ne duyuyorsun da neye söyledin?
Ben bunu bilmiyorum. Böyle bir şey mi söyledin Gizem?
Kritikte.
Hayır, Mesut bana bağırdığı için eve gittim ağladın mı dedin?
Evet öyle dedi Öykü Hanım.
Hayır eve gittim ağladım demedim. Belki dedim uykusuzum, modum düşük, başım ağrıyor dedim. İyi de dedim uyuyamadım galiba dedim. O yüzden dedim durum bu dedim. Şimdi şöyle bir durum var. Bir gün öncesinden kritikteki...
Ya insanlar uyduruyor mu Gizemciğim? Başka bir şey soruyorum yani.
Hayır uydurmak değil bu. Neyi uydur? Ben ne söyledim de siz bunu söylüyorsunuz?
Ben bir şey söylemeyeyim de evde olan, o sırada evde olan lütfen arkadaşlarım, erkek arkadaşlarım hep beraber evdeydi söylesinler.
Yani Mesut bağırdığı için eve gittim ağladım dedin mi?
Evet. Evet tam olarak.
Kime dedi bunu? Kim duydu?
Herkese kritikte söyledi bunu.
Ben duymadım.
Tamam kritikte.
Ben de
Kritikte söyledi Öykü Hanım bunu.
Bunlar konuşuldu.
Mesut bana bağırdığı için ağladım, uyuyamadım.
Ben bu cümleyi hatırlamıyorum.
Bizim eve mi gelip ağladın, kendi evine mi gidip ağladın?
Kritikte de söyledi bunu.
Hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Kırmızı odadan eve gelip ağladım.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Ben o gün kritikte zaten herkes aynı soruları sordu. Oradan başka bir şey, buradan başka bir şey. Ben o gün ağladım zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Yanlış mıyım?
Bak Gizemciğim tam ağlamak başka bir şey. Tam yeni geldin. Bak ya anlayışla yeni geldin.
Tamam,
Kendini ifade edemiyorsun. Çünkü bilmiyorsun. Herkes bir anda üstüne geliyor. Bunlar tamam.
Tamam evet.
Bunun için bunalıp ona yetişemedin, buna yetişemedin. Ağlamak başka bir şey.
Tamam evet bunu ağladım.
Ama bak ben bunu kaçırmışım. Kaçırmam. Çünkü bu tuhaf bir cümle.
Tamam ertesi günde...
Yani ben eve gittim Mesut bana bağırdı diye ağladım diye diyorsan hani bu da tuhaf bir cümle.
Ya adam çünkü orada bununla alakalı derdini de yandı. Ne demek bu diyor yani.
Ben asla konuşamıyorum. Arkadaşlar konuşayım mı?
yani...
Sonra ne söylüyorsanız söylemek istiyorsanız söyleyin ama konuşayım öyle söyleyin lütfen.
Tamam, kimse müdahale etmesin. Müdahale etmeyin.
Etmeyin
Sonra kendimi ifade edemedim olacak lütfen. Evet.
Ertesi gün de erkekler evine gittim ben. Zaten herhalde Buse'nin soruları üzerine falan gittim.
Detaya gerek yok, Evet.
Sonrasında da zaten şöyle oldu. Zaten modum düşük. Doğru düzgün konuşamıyorum. Kötüyüm. Şu an şu cümleyi kurdum. Dedim ki dün dedim kritikte olanlar belli zaten. Mesut da dedim o kadar dedim bağırınca dedim. Herhalde dedim kaldıramadım, uykusuz kaldım, uyuyamadım, ağladım dedim. Söylediğiniz şey buysa evet söyledim bunu.
İşte aynısını dedik.
Tamam söylediğiniz şey buysa evet.
Patladı. <laughs> Mesut falan değil yani.
ne Ya?
Tamam, aynı şeyi söylüyoruz zaten.
Neyle dalga geçiyorsun ya? Dalgılayamıyorum ki seni. Asla anlamıyorum.